Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Deeeeer Simülatör oynayacağız. Bekletir biraz. Bunları 3, 6, 9 anahtarla açabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Bak şunu. Takip ediyor. Neyse. İlk önce arabaya da bir şey kırmakla başlayayım. Size sandık verecek. Vermezse içi boştur. Bak mesela bana bundan çıktı. Şimdi buraya değil de buraya gidelim. Eğer bir yerden silah çıkmazdıysa burada bir tane silah var. Oradan alıyorsunuz. Bir de buradan bir tane silah var. Ben gireyim. Allah. Arkadaşlar birazcık uzun süre. Arkadaşlar içeri girdim. Şimdi burada da bir tane silah var. Biz almıştık ama siz bedavaya oralardan alabilirsiniz. Şimdi bir tane otobüs kıralım. Şanslıdır. Şanslıdır. Şunu devirelim. Kurban kestik daha demin. Ok. Böyle arada bir size bedavadan şey veriyor. Neydi onun adı? Sandık veriyor. Şimdi bir de nerede vardı? Ha, orada bir tane şey vardı. Silah vardı. Hayır, kaçırdım. Evet. Bak bizimki orada yıkıyor gelirken. Hayır. Tamam. Alalım şunu. Şimdi burada koala var. Koalayı yok etmek için şey lazım bize. Bomba lazım. Bomba. Bombayı buldum. Bombayla o taramalı tüfeği bulduğumuz zaman tam set oluyoruz. Şöyle oturalım yerimize. Çat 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 çat. Pis araba ezdi beni. Şimdi bunu da bak gördünüz mü, sandık çıkıyor. Bunu da patlat. Ondan da altın çıktı. Bundan güzel. Şimdi Şuradan bir tane alalım. Anahtar çıktı. Anahtarları artık kullanmıyoruz. O yüzden gerek yok. Bir kişi daha lazım. Ha. Ne çıkacak? Ha, kötü. O zaman elimizle kırmamız lazım. Neden iki tane var? Bir tane yetmiyor mu? Hem neden bu yerinde durmuyor? Lan! Göklerde kartallar gibiydi. Uf. Ben bundan daha hızlıyım, gördünüz mü? Şimdi buraya gelelim. Şimdi şunu bir kıralım. Buradan E harfi yükseliyor. Şey tam dolunca koyun polisler falan geliyor. Birazcık saçma <laughs> gelebilir. Lan yeter artık. Silahı devreye sokacağım artık ben silahı. Wow! Lan nereye uçuyor? Bunu da öldürme. Aa! Üf, geliyor musun lan hala? Bir de hala geliyor. Uç. Uçan geyik. Hayatımda ilk defa görüyorsunuz. Uçan geyik. Koş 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 koş. Arkadaşlar bu sonraki video takipçilerimizden gelsin. Eğer bir video türü oyun önerirseniz bana o videoyu, o oyunun videosunu çekebilirim. Ama şu anda koşuşmaca, koş koş. Mahmut. Mahmut balık geliyor.
Mahmut balık.
Sen hala yuvarlanıyor musun? Ancokli. Burada köpke vardı, köpke.
Köpkeyle savaşsana.
Savaşamam ki. Sülük gibi yere yapıştırıyor beni. Şimdi öl. Geber. Geber. Gitti. Yaşasın.
Evet.
Evet. Şimdi bize şey lazım. Bombayla o neyse artık bir şey daha lazım.
Ali kanguruyu öldür.
Tamam, öldüreceğim.
Hem de yukarıdan.
Tamam. Bekle bir dakika.
Ali bir de sana al.
Ha. Bunlar çerezdir arkadaşlar. Bakmayın böyle bir tek kutup ayıları birazcık biraz var. İşte bunlar da <laughs> koyun polis.
<laughs>
Gelirseniz gelin lan.
Hadi.
Var mı? Var. <laughs> Neden bağırıyorsun? Var mı lan gelecek olan? <laughs> Varsa gelsin lan. Var mı lan gelecek olan?
<laughs>
Varsa gelsin. Bekle, polis merkezlerinin oraya kadar gidelim. Kaç koyun salaklığı yüzünden öldü. Bir polis merkezinin oraya gidelim abi. Polis merkezinin oraya hemen gelirler. Ne aldık biz? Kazandık. Woo! Bunu uçmayla kutladık arkadaşlar. Yani bize hala bomba çıkmadı.
İsa.
İnsanı aldık biz zaten. Bir tane insan yeter bize. Uçma uçma. Ya uçtu ya. Lan. Arkadaşlar oyunun bug'ını bulduk bugün. Neye vursak uçuyor. <laughs> Hayır.
Abi size de bura. Abi dur bir dakika.
Lan bir dakika bir dakika bir bırakmıyor. Aa, burada durmuş. Neden sen buradasın? Lan ne oluyor?
Evet arkadaşlar.
Ay.
Şimdi Çin'e gitmeye başlayacağım.
Çin'e gittik biz.
Ne?
Evet.
Hayvanlar.
Hayvanlar dediğin.
Hani var ya köpek.
Ha, köpek. Köpeği öldüremiyoruz zaten.
Ne olur abi ne olur.
Ölüyüm mü istiyorsun?
Hayır.
Tamam o zaman sus.
Silahınla vur.
Abi silahla da hiçbir şey yaramıyor. Bu kadar şey değil, kolay değil.
Şey ha ya dönüşmeden çok uzaktan vur.
Boğazına vur o zaman. Vuramam ki, hemen dönüşüyor. Hem mermim o kadar uzak değil. Patla patla yüzüyor. Al şunu. Aa, bomba geldi. Bombe bombe. Bombemiz geldi. Şimdi bir de o şeyi öldürmeye gidelim.
Ne?
Koala.
Hı hı.
Koala. Koala bekle bizi, geliyoruz koala.
Kovala sizi. Kovala Bey'i öldürün ki sizi saldırmasın.
Evet ama ilk önce bomba bulup oyunun bug'ını bulmamız lazım.
Neden?
Uçuyoruz. Çünkü öyle daha daha kolay öldürülüyor. Şimdi bunu böyle yapıp buradan böyle yukarısını. Patlayamadan ben şöyle. Lazerleri size boom. Hiç korkmayın.
Sayın Başkan Koala. <laughs> Sayın
Popo kovala. Sus. Şimdi bunu uçurmamız lazım. Lan o
Ay, eşek
Ne yapıyorsun lan? Bunu bir de sürebiliyor muyuz?
<laughs>
Oh my god. Şimdi nereden tutabiliyorduk biz ya? Ver şunu. Ne düştü? Hiçbir şey. Ver lan bana elini. Ver lan bana elini. Ah, tamam.
Ya keşke koalayı öldürebilirdim.
Peki ya koala bizi öldürseydi? Oh, bye bye koala.
<laughs> Başkan Koala, Sayın Başkan.
Sayın Başkan mı lan o?
<laughs> Evet, Sayın Başkan olmuş.
Başkan olsa bu böyle hareket eder miydi boş boş? Abi panda gibi tembeller ya. Neyse arkadaşlar.
Şimdi seni takip eder. Hadi. Kanguruyu al.
Kanguruyu aldık, tamam yeter. Bir sonraki bölümde bu şeyi öldürmeye çalışacağız. Köpeği. Masum görünüyor ama o kadar da masum değil. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.
Evet abi.